Mustang, tamamen yeni Stealth Edition görünüm paketi ve GT Performance paketi seçeneğine sahip yeni California Special ile 2022 model yılı için özel sürüm tekliflerini genişletiyor. Mevcut Stealth Edition görünüm paketi, Mustang EcoBoost tescilli marka Premium Fastback'e doğrudan fabrikadan karartılmış, uğursuz bir görünüm verir. Paket, benzersiz bir görünüm için Mustang Ice White Edition'dan şeffaf LED arka lamba kapaklarını içerir. California Special ilk kez daha agresif bir süspansiyon, Brembo frenler ve daha heyecan verici performans için daha geniş lastikler içeren GT Performans paketi ve ayrıca 1968'deki orijinali anmak için yeni imza görünümü; paket Mustang GT Fastback ve dönüştürülebilir modellerde mevcuttur. Mustang müşterileri için doğrudan fabrikadan daha fazla kişiselleştirme özelliği ve heyecanlar ekleyen Ford, 2022 model yılı için tamamen yeni bir görünüm paketi ve performans odaklı bir güncelleme sunuyor. Dünyanın en çok satan spor otomobili Mustang Yıldız, EcoBoost tescilli marka Premium modeli için sunulan ilk gizli görünüm paketini piyasaya sürerken, Mustang GT California Special ilk kez bir GT Performans paketi seçeneği sunacak. Mustang marka pazarlama müdürü Jim Owens, 1965'ten beri Mustang, performans ve oyunla eş anlamlıdır ve 2022 model yılı, yeni Stealth Edition ve güncellenmiş Cali Special ile bu çağrıyı sürdürüyor, dedi. Mustang sahipleri, araçlarını kişiselleştirmeyi her zaman sevmişlerdir ve Mustang'in bu yeni tatları, yeni meraklılara ilham vermeye ve onları heyecanlandırmaya hazır. Stealth Edition ve California Special dahil 2022 Mustang siparişleri bu yılın sonlarında açılıyor. Araçlar, 2022'nin ilk çeyreğinde showroomlarda teslim edilecek. İlk Stealth Edition Mustang serisine katılıyor. 310 turbo beygir gücündeki Mustang EcoBoost Premium modeline daha da fazla stil katan mevcut Stealth Edition görünüm paketi ismine sadık kalıyor ve müşterilere benzersiz şekilde karartılmış randevularla daha tehditkar görünümlü bir fastback sunuyor. Stealth Edition görünüm paketi, 19 inç Ebony Black boyalı alüminyum jantlar, siyah midilli rozetleri, performans arka kanadı, siyah ayna kapakları ve yeni Mustang buz beyazı görünüm paketi ile paylaşılan yeni şeffaf LED arka lamba kapaklarını içeriyor. Eşsiz yeni iç donanımlar arasında mat ve parlak siyah gösterge paneli rozeti ve ışıklı eşik plakası bulunur. Owens, siyah vurgular, araca gerçekten aynı anda tamamen yeni, uğursuz ve sportif bir karakter kazandırıyor, dedi. Doğal olarak, paketin doğru isme ihtiyacı vardı. Stealth Edition her şeyi söylüyor. Stealth Edition, Atlas Blue, Carbonized Grey, Dark Matter ve Shadow Black renklerinde mevcuttur. California Special, GT Performance paketi seçeneğiyle heyecan katıyor. Birinci nesil Mustang'den bu yana, California Special, özel stil ipuçlarıyla benzersiz şekilde bölgeselleştirilmiş bir görünüm paketini temsil etti. Güncellenen 2022 Mustang GT California Special, bu geleneği somutlaştırıyor.
2022 Mustang GT Premium Fastback ve dönüştürülebilir modelleri temel alan en yeni California özel görünüm paketi, orijinal versiyonun karartılmış ızgarasına, yan yarış şeritlerine ve arka çamurluk kepçesine saygı duruşunda bulunuyor. Mirastan ilham alan, GT, CS, yan şerit ticari markası, ön çamurluktan imza arka çamurluk kepçesine kadar uzanır. Abanoz siyahı ve yarış kırmızısı yazısıyla bir California özel arması bagaj kapağını süslüyor. GT, CS, armalı petek ızgara benzersiz bir görünüm sağlıyor. GT Performance Package'dan daha büyük bir ön ayırıcı, simgenin yol tutuş hünerinin altını çiziyor. Fastback modeli için GT Performance Package'dan bir performans arka kanadı mevcutken, California Special Cabrio için spoiler silme standarttır. California Special, benzersiz 5 kollu, 19 inç boyalı, işlenmiş jantlara sahiptir. Kaputun altında, bu özel sürüm, 5.0 litrelik V8 motorunun üzerinde California özel rozeti ile imzalı bir dikme kulesi desteğine sahiptir. İç donanım özellikleri arasında zengin siyah Miko tescilli marka süet kaplı kapı ekleri ve kabartmalı, GT, CS logolu ve kırmızı kontrast dikişli süet döşemeli koltuklar ve özel işlemeli, GT, CS paspaslar bulunur. Gösterge paneli, yolcu tarafında imzalı California Special yazısı rozeti ile karbon altıgen alüminyumla kaplanmıştır. Bir ilk olarak California Special olarak, GT Performance paketi şimdi mevcut ve şimdiye kadarki en yetenekli California Special için daha fazla yol tutuşu ve sürüş dinamikleri sağlıyor. GT Performans paketi, Brembo 6 pistonlu ön fren kaliperleri, ağır hizmet tipi ön yaylara sahip benzersiz şasi ayarı, daha büyük boru şeklindeki arka salınım çubuğu, genel olarak daha düşük sürüş yüksekliği, K-brace, dikme kulesi desteği, dahil olmak üzere bir dizi performans ve kullanım özelliği ekler. Ön alt şasi V-brace, TORSEN tescilli marka sınırlı kaymalı diferansiyel, benzersiz denge kontrolü ve elektrikli hidrolik direksiyon ayarı. Pirelli yaz lastiklerine sahip kademeli 19x9 inç ön ve 19x9,5 inç arka tekerlekler yol tutuşunu daha da artırıyor. California Special, Atlas Blue, Carbonized Grey, Cyber Orange, Dark Matter, Grabber Blue Metallic, Iconic Silver, Rapid Red, Shadow Black ve Oxford White renklerinde mevcuttur.